Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size inşallah öyle güzel bir dua getirdim ki bugün nasipliyiz. Elhamdülillah heybemde çok güzel. Günde 3 defa okuyun. Bak şu öğreteceğim duayı var ya, 3 defa okuyun. Bak gör mucizeler nasıl kapıda böyle sıraya giriyor. He? Seyreyle bakalım neler oluyor ondan sonra. Bütün kapılar birer birer açılır Allah'ın izniyle. O tıkanıklıklar, kısmetsizlikler, daha modern tabirle blokajlar Allah'ın izniyle, kısmetsizlikler, her ne varsa ortadan kalkar abim. Rahat edersiniz bak. Rahat edersiniz ya. Bir nefes alıp kendinize gelirsiniz ya. Olmasını istediğiniz böyle çok önemli işler varsa bak bu iyi, lütfen buna dikkat edin. Günde 3 defa, buna var ya bir hafta, 2 hafta, 3 hafta gibi periyotlarla okuyun. Bak çokları ilk haftadan bir hafta okudum hocam netice aldım diyenleri gördüm. Bazen abi devam edeceksin sabırla. O duanın bir vakti var çünkü. Anladın mı? O kilitli kapıların açılmasının bir vakti var çünkü. 2 hafta baktın olmadı, inanarak bir gün kabul olacağını, Allah'ın izniyle netice alacağını ümit ederek arkadaşlar inanarak okumaya devam edeceğiz. Tamam mı? Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta. Onu artık ayarlayın. Duruma göre 3 haftaya kadar okuyalım, tamam mı? Ne okuyacağız peki? Nasıl okuyacağız? Onları da anlatacağım. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu dualarımıza katılmayı unutmayın. Büyük dua halkası kuruyoruz elhamdülillah. Hep beraber dua bahçesinin bir gülü oluyorsunuz be güzel kardeşlerim. Kardeşlerim okuyacağımız dua şu. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakani fehuve yehdîn. Ellezî halakani fehuve yehdîn. O beni yaratandır Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. O beni yaratandır ve o bana yolumu gösterir. Bana yol gösterir Cenab-ı Allah. Bunu okuyoruz arkadaşlar. Sonra bakın adetler şifredir. 278 tane yaz. Yaz, not et bir yere. 278 defa Ya Rahim, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Allah. Bu şekilde. Ya Rahim, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Allah. Ya Rahim, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Allah.
Ya Rahim ya Allah ya Vedud ya Allah. Arkadaşlar bu şekilde kaç defa okuyoruz? 278. Adetler sırdır. Adetler manevi bir şifredir. Bilginiz olsun. Ya Rahim esması, Ya Vedud esması. Bu şekilde kardeşlerim okuyorsunuz. İnşallah gün içerisinde 3 defa tekrar etmek kardeşlerim tavsiye edilir ve güzeldir, yani faydalı olur Allah'ın izniyle. Ey kapıları açan Allah'ım, bize hayır kapıları aç ya Rabbi. Bu duadır, Peygamberimizin duasıdır. Ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Ya Rabbi sen kapılar açansın, bize hayırlı kapıyı aç ya Rabbi. Ben de şifalanmaya, rahmetinden, merhametinden, bereketinden, fazlından istifade etmeye niyet ediyorum. Katından istiyorum ya Rabbi. Senden istiyorum ya Rabbi diye niyetimizi alalım inşallah. Tamam mı? Ellezî halakani fehuve yehdîn. 3 defa bunu okuyacağım. Besmele çekip. Sonra 278 defa neydi arkadaşlar? Ha? Heh. Ya Rahim ya Allah, Ya Vedud ya Allah Celle Celaluhu. Bu <coughs> terkibi de güzelce uyguluyoruz. Ve gün içerisinde sabah, öğlen, akşam ne zaman müsait olursanız farklı zaman aralıklarında arkadaşlar 3 defa tekrar etmeniz güzel olur. Faydalı olur arkadaşlar. Rabbim Teala hayır kapıları açsın size. Bir de bakın şu Yemen akik taşlı dua kolyesinden almayan kaldıysa bitiyor. Haberiniz olsun. Ne bu? Abi bu kırmızı taş Peygamberimizin de sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde tavsiye ettiği akik taşıdır. Yemen akiğidir. Etrafı 925 ayar orijinal gümüş çerçevedir. Üzerinde ön yüzünde ve arka yüzünde bunun dualar yazıyor. Esma Yerbain İdrisiye'nin 15. ismi ön yüzünde Ya nakiyen min kulli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalidhu fiale duası ön yüzünde yazıyor. Arka yüzünde de Ya Allahul mahmudu fi kulli fiali. O da arkadaşlar 3. isim. Bunlardan bir tanesi kötü huylardan, kötü alışkanlıktan, kötü arkadaştan, kötü çevreden korunmak için dua. Kazadan, beladan, sıkıntıdan, kötü alışkanlıktan vesaire. Korunma duası. İç tarafında yazan dua ise kardeşlerim bu da Rızık, bereket kapılarının açılması için, maddi problemleri kolay bir şekilde atlatabilmeniz için. Erkek kadın herkes takabilir, kaçırmayın, alın. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından yazarak alabilirsiniz. Hocam ben de istiyorum diyenler yazsın. Bu kolyeden alanlara ben inşallah yanında kardeşlerime 3 tane dua afişi gönderiyorum. Bir de dua kitabı gönderiyorum. Nedir bunlar? Bakın yıldızım düşük diyen, negatif enerjiler bende çok diyen, efendim ya bende kısmetsizlik var, biri bana bir şey mi yaptı acaba falan diye korkuyorum diyen, hocam acaba büyü falan mı yapıldı bize, çok nazar değiyor diyen, işte acaba sihir mi yapıldı, Allah korusun. Tüm bunlar için şifadır kardeşlerim. Esma-i Erbain İdrisiye hem kolyede duaları yazıyor ön ve arka yüzünde. Diğer 40 duayı da kitapta sizlerle buluşturduk. Bakın tek tek hem Arapçaları hem Türkçe okunuşları hem kaç defa okunacak. Bak böyle her sayfasına altını çizerek ders çalışmışım ben. Hep burada anlattığım dualar size kardeşlerim, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Kardeşler, bu kitabı ulaştırıyorum kardeşlerime. Bu hediyedir ha. Bu hediyedir size kolyenin yanında. Bu kitabın içindeki 40 dua. Çoluğuna, çocuğuna, eşine, gücüne, ölmüşüne, hastana, dertline, kısmet isteyenlere, dilek duası arayanlara, zenginlik duası arayanlara, nazardan korunma duası arayanlara, çok ağlayan çocuklara, evladı olmayanlara, evlenemeyenlere, eşyan kayboldu bulamıyorsun, altın çalındı bulamıyorsun, cin mi var, büyü mü var, peri mi var? Ya bırak hacı hoca gezmeyi, as evine şu duaları da gör güzelliği. Bak şu dualara bak. Bütün zenginlik ve kısmet dualarını içerir arkadaşlar. Hilye-i Şerif. Bakın Hizbul Mausun İmam Gazali Hazretleri'nin duası hep ismi azam dolu. Bu duaların olduğu yere diyor nazar, sihir, büyü gelmez. Oğlunun, kızının, gelin, damadın evine as. Ondan sonra bana dua edersiniz ya. Ne diyorsun sen arkadaş? Kardeşlerim, dostlarım, canlarım, bir tanelerim. Şu duaları evinize, iş yerinize asın. Bak bedava gönderiyorum bunları. Tanesini 50 lira, 100 lira desem hakkıdır ha. Gerçekten emektir, uğraştır. Kolye alanlara bunların hepsini bedava gönderiyorum. Dua kitabı elinin altından hiç ayırmayacaksın. Hayatın boyunca okuyacağın dualar. Bedava gönderiyorum. WhatsApp'tan bana yazın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.